Ey iman edenler! Oruç, sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki korunursunuz.
Oruç, varlığa, yokluğa, aldatmaya ve aldanmaya karşı sabırdır. Oruç, bağışlamaktır, bağışlanmaktır, arınmaktır.
Gönlümüz, işimiz, şükrümüz hep Ramazan olsun. En güzel duamız oruç olsun efendim.
Bu sene de Ramazan boyunca hanelerinize misafir olmayı umut ediyoruz.
Vuslat Vakti TV'de buluşalım efendim.